Şşt, aslan parçası, yine like istemeyi unuttun sen.
Eyvallah abi hatırlattığın için de kaç like isteyeyim?
altı bin iste.
altı bin like çok değil mi yalnız?
Az bile söyledim ben kardeş. Merak etme, yirmi dört saat olmadan altı bin like gelecek. İzle gör.
Tamam o zaman ben altı bin istiyorum. Hadi bakalım. Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün hile yapmış oyuncuları inceleyeceğiz artık. Yani gençler, ben baktım birkaç tanesine, bu oyunun bug'ı magı falan değil ya. Gerçekten hile yapmışlar ya. Birazdan beraber inceleyeceğiz dostlarım. Şimdi hızlı bir şekilde konuşamadım yine. Hızlı bir şekilde arkadaşlar yirmi dört saatte altı bin like bekliyorum bu videoya arkadaşlar. Bakın yirmi dört saat sonra giriyorum bu videoya, altı bin görmek istiyorum orayı. Ve abone olmadan izleyen arkadaşlarım, kanka niye abone olmadan izliyorsun? Abone olursa çok sevinirim, abone olmayanlar da. Hadi bakalım şimdi ilk oyuncumuza gelelim. Gençler bakalım ilk oyuncu, ha tamam hatırladım bu. Şimdi gençler bu oyuncu birazcık sıkıntılı bir oyuncu. Niye mi diyeceksiniz? Hemen bir girelim. İ-, ziyaret etti. Şimdi bakıyorsunuz gayet güzel bir klanda, gayet güzel bir köyü var. Hani köy binası üçe göre yorumluyorum. Hiçbir sorun yok değil mi? Ama bak, ama diyorum. Aşağı doğru inelim. İn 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 in. Burada bir görev bitirilmiş. Ey, dev ejderhayı öldür. Şimdi dev ejderha ne arkadaşlar? Şuradaki goblin köylerimiz var. Hemen bir evimize geri dönelim. Buradaki goblin köyleri var. Burası bende de açık değil arkadaşlar. Açık olsaydı gösterirdim. Orada bir dev ejderha var. O dev ejderhayı yapabilmek için arkadaşlar tüm goblin köylerini tek tek üçleyip oraya gelmeniz gerekiyor. Şimdi bakın bende de üçlenmemiş. Bir tanesini üçlemeden diğerine geçiş yapamıyorsunuz arkadaşlar. Ama bu eleman ne yapmışsa artık arkadaşlar, ne yapmışsa hiç bilmiyorum. Bakın burada sefer haritası üzerinden yüz yetmiş beş yıldız kazandı. Daha adam elli dört yıldız kazanmış arkadaşlar. Şu diğer goblinlerin icabına bak görevi. Yani daha bitirmemiş bile gelmiş buradan dev ejderhayı öldürmüş. Nasıl oluyor bu iş? Bunu yorumlara bekliyorum, bakalım ne gibi fikirler çıkacak ortaya. Yorumlarınızı tek tek okuyorum arkadaşlar. Sizce ne yapmış olabilir bu eleman? Yani dev ejderhayı öldürmüş ama oraya nasıl gelmiş? Hadi onu geçtim, adam köy binası on iki on üç olsa diyeceğim ki her köyden bir yıldız almış, diğer goblin köyünü açmış. Ya bu adam köy binası üç üç nasıl mümkün oluyor yani? Bir de onu da geçtim, dev ejderha o kadar güçlü ki arkadaşlar, bu askerlerle mümkünatı yok, bakın mümkünatı yok öldürsün. Yani nasıl oluyor bilmiyorum. Hadi geçtim dedim köy binası on üçtür, adam askerleri güçlü, tek köy yıldızları almış, inmiş daha aşağıya kadar. Yani bu da değil. İlginç, gerçekten ilginç. Bu adam bence hile yapmış arkadaşlar. Vakit kaybetmeden siz bununla ilgili yorumlarınızı yoruma yazarken ben de hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar hop oyuncumuzu arayalım. İkinci oyuncumuz. Evet. Ne diyorsunuz <laughs> arkadaşlar? Yani bilmiyorum, ne diyeceğimi bilmiyorum. Bunu hatta hikaye bölümünde arkadaşlar, bu arada bilmiyorsanız YouTube'un hikaye bölümüne böyle ufak ufak kesitler paylaşıyorum. Önceden çekeceğim videolarla ilgili böyle spoilerlar falan veriyorum. Yani bunu da paylaşmıştım orada.
Evet, yorumsuz, maalesef yorumsuz. Adamın ne birliği, ne büyüsü, ne kuşatma makinesi, ne kahramanların hiçbir şeyi yok. Hiçbir şey yani nasıl mümkün olabilir bilmiyorum. Hani bu görevleri nasıl yaptın onu da bilmiyorum. Sen neyle ganimet kastın <laughs> yani onu da bilmiyorum. Şimdi bir inceleyelim. Baksana ya köye, gerçekten çok ilginç. Ne ordu normal şartlarda arkadaşlar oyuna ilk başladığımız zaman zorla bizi asker bastırtıyor. Bakın hani zorla asker bastırtıyor. Bastığımız asker de barbar. Gidiyoruz yan goblin köyünden saldırı yapıyoruz. Sonra bizi normal çoklu oyuncu savaşlarına gönderiyor vesaire. Bu adamın yani şeyi de yok, hani ordu kampının dışında kışlaları da yok. Yani kışla olmayınca ordu kampı ne işe yarar bilmiyorum ama kışlaları ne yapmış bu adam? Nereden asker üretiyor? Hiçbir bilgim yok. Çok ilginç bir köy. Yani ben bunda çok şaşırdım arkadaşlar. Gerçekten çok şaşırdım. Bununla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Hani bakalım buna ne yorum yapacaksınız arkadaşlar. Bir yan köyüne gelebilir miyiz? Bir dakika. Yan köyünü kasmış. Yan köyünü kasmış bu arada bu eleman. Ama öyle bir ahım şahımlık bir kasma değil arkadaşlar. Yani ders, derseniz köy inşaatçı binası altı yani. Ama burada ilginç. Bununla ilgili yorumlarınızı da yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Özellikle bununla ilgili yorumları apayrı inceleyeceğim. Onun dışında like ata, like attınız değil mi? Attınız evet. altı bin like yirmi dört saatte. Hızlı bir şekilde bu sefer inceleyeceğimiz bir klan arkadaşlar. Oyuncu değil, klanı inceleyeceğiz. Şimdi arat diyelim buradan. Klan yirmi altı level bir klan. Güzel. Seviyesi gerçekten inanılmaz güzel. Şimdi bu klanın ilginç yanı ne? Sizce ne? Tahmin edin arkadaşlar. Evet. Hiç ama hiç klan savaşı kazanmadan yirmi altıncı seviyeye kadar kasmışlar. Zaten profillerine yazmışlar. Zero War Wins. Yani sıfır klan savaşı kazanma şey işte, anladınız. Hemen buraya gelelim. Kazanılan savaş sıfır. Savaş kazanma serisi sıfır arkadaşlar. Yani ağır işsiz mi bunlar gençler? Ben yorum yapmak istiyorum da ağır işsiz misiniz gençler? Bakalım bir gün önce, üç gün önce, beş gün önce, yedi gün, dokuz gün. Yani bu adamlar rakiplerden hep yenilmiş, yenilmiş, yenilmiş. Normalde böyle bak Malaya diye bir klanla karşılaşmışlar, berabere kalmışlar. Ondan sonra bir Malaya, aa bak bir klan, aynı klanla tekrardan karşılaşmışlar. İlginç. Gerçekten çok ilginç. Bakalım tekrar var. Lan bunlar aynı klanla tekrar mı karşılaşmışlar? Yok artık. Gerçekten yok artık. Bakalım var mı bunun gibi aynı anda böyle karşılaştıkları klan ve hepsini kaybediyorlar arkadaşlar. Yani bunları artık gelenek haline mi getirmişler, ne yapmışlar bilmiyorum. Hani sürekli karşılaştıkları rakipleri kendi ke-, hani bence bu Malaya All Farm denilen klan da aynı bunlar gibi yapıyor. Sadece bunun yirmi altı seviye, diğerinin yirmi, yirmi bir seviye. yirmi altı seviye olduğu için birazcık daha arkadaşlar, e, göz önünde bulunuyor. Çünkü level arttıkça klanın level atması zorlaşıyor arkadaşlar. Bu adamlar yirmi altı seviye işsiz, ağır işsizler gerçekten. Hani böyle ağır işsizler de arkadaşlar YouTuber'ların video konusu oluyor. Neyse, bu klanı da inceledik. Bu klan hakkında hani çok büyük bir hile mile yok ama sadece çok ilginç arkadaşlar. Yani yorumlara bekliyorum bu klanla ilgili yorumlarınızı. Bakalım hop ne yorumlar gelecek. Şimdi buradan bir köy inceleyeceğiz. Heh, şimdi gençler buraya gelelim. Burası çok önemli. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Yakında yeni bir seriye başlayacağım. Şimdi Başlayacağım seri çok zor ama bir o kadar da kolay. Nasıl bir kolay? Şimdi burada arkadaşlar inceleyeceğimiz hesap bir köy binası on dört arkadaşlar. Evet, buradan gördüğünüze göre her şey bir seviye. Bakın her şeyi bir seviye. Şimdi bu adam nasıl yaptı bunu? Tabii ki de çok basit arkadaşlar ama çok zor. Söyleyeceğim şekilde basit. Bu adam altın bilet almış sürekli arkadaşlar. Sürekli altın bilet almış. Bunlara kostüm giydirmemiş arkadaşlar. Hani çaktırmayın. Altın bilet almış. Altın biletten sezon ödülleri yirmi beş milyon geliyor. Gelen ödüllerle birlikte sürekli klan kalesini, e, merkez binasını basmış ve buradaki ağır savunmalarını basmış arkadaşlar. Şimdi bu adam gibi yapsak çok uzun sürer. Şimdi ben de bunun gibi bir seriye başlayacağım. Sizler de benimle birlikte başlayabilirsiniz. Bakalım ne kadar zor, ne kadar kolay. Yakında, hatta yarın arkadaşlar ilk bölümünü yayınlayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani her şeyi bir seviye yapıp köy binası on dörde geçirmeye çalışacağız hesabımızı. Hiçbir şeyi kasmayacağız. Sadece dikeceğiz, bırakacağız arkadaşlar. Bakalım bu seriyi başarabilecek miyiz? Yani bilmiyorum, çok zor bu, bunu yapmak. Gerçekten çok zor. Ama ben biliyorsunuz zorları seviyorum arkadaşlar. Tabi arkamda da çok güzel bir kitle var. Çok güzel bir Clash of Clans seven kitlesi var. Hani desteklerinizden de bu güzel seriyi başaracağım arkadaşlar. Bu seriyi başarmak daha kolay. Yani en azından diyorum bir iki ayda bence yaparız arkadaşlar. Ama tek sorun her ay her ay sonu arkadaşlar sezon ödüllerini birik-, beklemek çok sıkıntı olacak. Belki altın depolarını basabilirim arkadaşlar. Daha hızlı bitirebilmek için bu seriyi. Bakacağız duruma göre. Hadi bakalım bu ilginç köyü de geçelim arkadaşlar. Bu da ağır işsizlerden bir tanesi. Ama ben bu seriye başlayacağım arkadaşlar. Çok merak ediyorum ne olacak sonu. Sonu nasıl bitecek. Şimdi bir level köy binası bir ve hiçbir şey yok. Şimdi sıkıntı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ziyaret edelim, sıkıntıyı söyleyeceğim. Burada ilk başta bize bir top diktirtiyor. Top oluyor arkadaşlar. Ardından bir kışlamız oluyor. Bu elemanda onlar da yok. Yani affedersiniz derken hiçbir görevi de yapmamış arkadaşlar. Hiçbir görevi de yapmamış. Sizce nasıl oluyor? Yani yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Hani bunun hakkında da pek bir yorum yapamayacağım. Adam köy binası bir. Hiçbir şey yok ya. Sadece bir altın madeni, bir inşaatçı kulübesi ve ordu kampı var arkadaşlar. Onun dışında hiçbir şey yok. Yani ilginç. Şimdi bunu birazdan inceleyeceğimiz köy yine buna benzer ama birazcık daha farklı bu sefer. Hemen sosyalden arat diyelim arkadaşlar. Şöyle bir arayalım. Yine köy binası bir arkadaşlar. Hatta adı Nireku, e, bilmiyorum, burasını kodlamış arkadaşlar. Hekton Hall bir, yani hileli köy binası bir. Şimdi hileli derken nasıl oluyor? Bu sefer arkadaşlar iki tane birinci seviye topu var. Şimdi abi ne var bunda dediğinizi duyar gibiyim. Gençler bir tane olur. Köy binası bir de bir tane olur. Yani olmaz. İkincisinin imkanı yok, dikemez. Köy binasını basması lazım. Burada nasıl oluyor? Evet.
Bir hileli köy daha. Yani arkadaşlar ne diyorsunuz? Bunu nasıl yaptı adam? Gerçekten merak ediyorum. Yani Supercell çalışanı mı değil mi bilmiyorum. Nasıl yapmış bunu? Çok ilginç arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç. Buraya da bir e, dev kahraman heykeli, yani Barbar Kral'ın heykelini dikmiş buraya. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Sadece ilginç yanı iki tane topun dikmesi. Onun dışında başka bir şey yok. Ama bir önceki köyü yapmak çok daha zor arkadaşlar. Neden mi biliyor musunuz? Bir görsel koyacağım, ekran koyacağım. Yani gençler ekranda hani imkanı yok siz oradaki öğreticiyi geçesiniz. Öğreticiyi geçmeden hani geçtiniz diyelim arkadaşlar, size zorla topları diktirtiyor. Yani hadi deseniz öğreticiyi geçmeyeceğim. Öyle de olmuyor. Bir türlü geçemiyorsunuz. Bir önceki daha zor buna göre. Ama bu da apayrı bir zorluğu var. Nasıl iki tane dikmiş birinci seviye top? Onu da bilmiyorum. Şimdi gelelim bir sonraki köyümüze. Şimdi buradan kopyala yapıştır yapıyorum. Burada yirmi iki seviye bir klanda. Şimdi köy binası bir var. Tamam, buradan Barbara Okçu seviye gayet normal. Gayet normal. Yardımcı lider bir de bu klanda. Şimdi burada da arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Yani nasıl yaptın sen bunu? Nasıl yaptın sen bunu? Bir de klan kalesine dikmiş yani bir seviyede. Hadi elmasla yaptı bir şekilde diyelim ki imkanı yok. Şöyle iki seviye yapmış bir de toplarını. Lan nasıl yaptın bu iki, iki tane dikti bir de iki sevi-, seviye yapmış. Onu da geçtim. Sen bu kışta üç yapmışsın bir de. Of, işsiz ve hileli. Hileli ve işsiz. Gerçekten ilginç. Gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Bir de bin on yedi klan savaşı yıldızı var. Oha lan, bir şey söyleyeyim mi? Çok fazla klan savaşı yıldızı var. Yani belki şu an dünyanın en çok birinci seviye köyü olup da en çok klan savaşı yıldızına sahip olan köyü bu. Toparladım. <laughs> Yani ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu köy hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. İlginç, ağır, işsiz işte. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Yani düşünsene her köyünüzü, her rakibinizi üçlüyorsunuz. Yani bin klan savaşı yıldızı normal ama o klan kalesidir. İki topu dikmektir vesaire hiç normal değil. Şimdi biz de yükseltme yapacağız şimdi arkadaşlar. Gelin gelin, iki tane inşaatçımız boşta. Toparla aga. Şimdi iki tane top basalım diyorum. Şuradan bir tane topu basayım. beş nokta altı milyona. Başka ne basabiliriz? İki, bir tane daha top basmak istiyorum aslında şuradan. Aslında iki saldırı yapsam fena olmaz. Aslında şöyle bir sıkıntı var. Bakayım altınımız var mı? Bir görev yaparsam, aslında bir saldırı yaparsam görev bitecek. bir buçuk milyon altın gelecek. bir buçuk milyon da biz kasarsak üç milyon olur. dört buçuk milyon. Evet. Arkadaşlar bak yine güzel bir köy çıktı. Şimdi dalmıyorum tabi. Niye dalmıyorum? bir milyon çıksın diye uğraşıyorum arkadaşlar. bir milyonluk köye dalacağım. Ama çıkmıyor. Sıkıntı orada. yedi yüz bin bence fena değil. Buna da dalabiliriz artık arkadaşlar. Şimdi püskürtücüler nerede? Püskürtücüler. Püskürtücüler yok ha. Biri burada, tamam gördüm. Aa tamam o zaman sıkıntı. Adam bana diyor ki arkadan saldır. E şimdi ben arkadan saldırırsam apayrı bir sıkıntı. Ama mecbur püskürtücüler bizim canımıza okuyacağına biz arkadan saldıralım. Şuradan bir ee, şöyle göndereyim abicim. Bir ejder de göndereyim. Ejderimi yok etmesin. Şöyle ejderleri de yollayalım. Gönder abicim.
Kraliyet şampiyon özelliğini kullan. Koruyucuyu havadan. Buradan da kaya balonu. Şuraya bir öfke büyüsü, şuraya bir öfke büyüsü kullanacağım. Hızlı bir şekilde bir halletsinler orayı. Şu tekli cehenneme bir dondurma atabilir miyim? Şuraya hatta atayım. Bizim ejderimize kilitlenmiş. Büyük koruyucunun özelliğini kullandım. İki tane mayından bir tanesi çarptı da. Of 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 of, mayınlara bak. Mayınlara bak. Şuraya tekrardan donduracağım. Şu tekli cehennem canımı yakacak belli. Belli yani. Şuraya da bir öfke büyüsü atacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şuradaki cehennem ejderi, daha doğrusu süper ejder arkadaşlar. Cehennem ejderi ne lan? Süper ejder orayı bir halletsin. Gayet güzel. Şu noktaya da bir öfke büyüsü atmak istiyorum. Hızlıca orayı da bir halledin. Şuradaki hava soğuması kaldı. Onu da bir halledebilirsek çok tatlı olacak. Ee, nasıl yapsam nasıl yapsam. Şuraya donduracağım. Şurada, şurayı bir halledersin değil mi? Gayet güzel. Çok güzel hasar verdi. Hem klan kalesi hem de büyücüye ama indirdikten sonra yani klan kalesi çıktı mı? Çıktı, güzel. İki ejder de takviye olarak geldi. Tertemiz üçledik. yedi yüz bin aldık. üç yıldız aldık. Üstüne de arkadaşlar bonus gelecek. Yaklaşık bir milyona yakın alacağız ama ikinci saldırıda en az en az diyorum yedi yüz sekiz yüz bin olmalı ki hem arkadaşlar e, sezon ödüllerini tamamlayalım. Hem klan e, yıldızlı ödülleri vardı işte artık. Niye konuşamıyorum bugün? Anladınız arkadaşlar, yıldız puan e, bonusumuz vardı. beş yıldız toparla diyor, sana bir milyon iki yüz vereceğiz. Güzel veriyor arkadaşlar, güzel ganimet. Çünkü usta birlere de alıyoruz neredeyse. Ligimiz çok yüksek. yedi yüz bin aldık. Gayet güzel. Şu an iki buçuk milyonumuz var. Gayet iyi. Abicim büyük koruyucu kalktıysa yeterlidir. Şimdi şöyle bir şey var. Benim kara iksire de ihtiyacım var da şöyle yapacağım o zaman. Tekrardan süper ejderi ben iksirle değil de direkt kara iksirle arkadaşlar basıyorum yirmi beş bine. Şuradan eğit diyelim hızlıca. Askerlerimiz çıksın. İsteğimi de göndereceğim. Hatta ve hatta şöyle yapayım. Ee, iki ejder, bir balon, bir tane öfke ve bir tane de arkadaşlar kaya balonu diyorum. Son seviyem olsun. Son seviye olmasın, ben doldururum. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Dalalım mı? Dalayım mı? Dalayım lan. Acıma lan, dal dal. Şöyle dalacağım altı yüz bin. Şöyle bunları göndereyim içeriye. Ejderleri de salayım şöyle. Al sana, mayınlar çıktı, kötü oldu. Şöyle yapayım, bir öfke buraya, bir öfke buraya, bir öfke buraya. Biraz içeriye doğru ilerlesinler. İlerle aga, ilerle, ilerle, ilerle. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Gayet güzel. Şurayı bir öfke büyüsü daha çakacağım. Abicim şuraya bir dondurma atabilir miyim? Şöyle bir dondurma atayım. Hızlı bir şekilde orayı da halletsinler. Şu noktaya da aslında bir dondurma atarsam çok tatlı olacak. Şuraya da bir öfke büyüsü. Hızlı bir şekilde orayı da halletsinler. Gayet güzel, merkezi de indirdik. Yani olduğu kadarıyla arkadaşlar derler ya, olduğu kadarıyla. Şu zehir büyüsü canımı biraz sıktı. Onun dışında şuradaki altını da alaydık, çok güzel olacak. Şöyle donduracağım. Hava savunması alt, altına vuran sadece bir ejderi. Aha, iki tane varmış, tamam. Neyse, olduğu kadar bir depo kaldı. Yani yine beş yüz bine falan yakın aldık. dört yüz elli bine yakın aldık. Üçleyemedik. Sağlık olsun. Şöyle iki yıldız almamız önemli ama arkadaşlar yıldız bonusu için. dört yüz kırk bin, iki yüz bin de altı yüz kırk bin. Tamam, bir altı yüz kırk bin. Bakalım buradan ne kadar. dokuz yüz bin geldi. on dokuz yazıyor.
Gel aga. Bir buçuk milyon. Toparla. Acıma. Şurayı da bir toparlayalım. Toparla toparla toparla, dokuz yüz bin. Yetiyor mu bir tane daha basmak için? Ya ben... Bakalım şu alıştırmalarda bir şey var mı? Alıştırmalarda hiçbir şey yok. Lanet olsun. Gençler. Var mı aranızda bir beş lira atsan? Neyse. İksir deposu basacağım ben. Yapacak bir şey yok. İksir deposu basacağım. Ben bu inşaatçıyı böyle bırakıp gidemem arkadaşlar. yedi gün sürüyor bir de. Bas gitsin. Bas gitsin. Şimdi en yakın inşaatçı sekiz saat. Tamam. İksirle de bir şeyler basarız en azından arkadaşlar. Neyse, olmadı. Tüm şeylerimi kullandım. Kışla da hızlandırmak istemiyorum arkadaşlar. Burada kalsın. Bir virgül atalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.